Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir problem sorusuyla birlikteyiz ve hiç uzatmadan soruya geçelim. Öncelikle soruyu durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Sonrasında da beraber çözelim. Şimdi diyor ki Kerem tanesi 5 liradan 30 tane ampul alıyor. Bu ampullerden 6 tanesi kırılıyor. Kerem kalan ampullerin tanesini 8 liradan satarsa yüzde kaç kâr eder? Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey burada şu arkadaşlar. Maliyeti bulmak. Maliyet yani ne kadar para ödediğimiz ampullere. Bunu şu şekilde buluruz. 30 çarpı 5 yazdığımızda bizim ampuller için ne kadar para ödediğimiz ortaya çıkar. 150 TL para ödemişiz ampullere. Sonrasında 6 tanesi kırılıyor. 6 tanesi kırılınca elimizde 24 tane ampul kalacak. 24 tane ampulün tanesini 8 liradan satıyor. 8 liradan sattığında ne olacak? 24 çarpı 8'den 192 TL elimizde bir para olmuş olacak. Bu 192 TL ne oldu? Maliyet 150 liraydı. Elimizdeki para şimdi 192 liraya çıktı. Karımız ne olacak burada? 192 eksi 150'den 42 TL karımız olmuş olacak. Bu 42 TL kar yüzdesi olarak ifade etmek istediğimizde şunu yapmamız gerekecek. 150 çarpı x bölü 100 eşittir 42 olacak. Burada da gerekli sadeleştirme yaptığımız zaman sıfırlar gidecek. 15x eşittir 420 olmuş olacak. Her tarafı 15'e böldüğümüzde bizim cevabımız 28 olmuş olacak. Yani %28 bir kar elde etmiş olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.